Benim arkamda yüzde elli halk desteği var deyip de asıp kesen bir liderimiz var ya. Lidere asla laf edemezsiniz, lideri eleştiremezsiniz. Egemenin kuralları nettir. O ne diyorsa odur. O isterse malınızı da alır, canınızı da alır, paranızı da alır. Kızıl Sırların bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Zeynel Cem Demirhan yine yeni bir programla karşınızdayız. Bir önceki programda demokrasi, Türkiye'deki demokrasi, işte tek adam rejimi, biraz bunları eleştirdik. Bu arada tabii bu eleştirinin üzerine de dünyada demokrasi var mı sorusu geldi. Arkadaşlar maalesef yok. Dünyada biz bir tek bizim ülkemizde değil, genel olarak demokrasi yok. Dünyadaki demokrasi dediğiniz şey size önünüze koyulanlar arasındakini belirli dönemlerde sandığa giderek seçmenize demokrasi diyorlar. Arkadaşlar bu demokrasi değil. Çünkü sizin önünüze koyulan sandığa kimlerin koyulacağı egemenler tarafından belli ediliyor. Yani aslında bizim buna çok bir ne Amerika'da, ne Türkiye'de, ne Avrupa'da batılı demokrasi olarak tanımlayabileceğimiz hiçbir ülkede herhangi bir dahlimiz olmuyor. Zaten doğulu demokrasi dediğimiz aslında demokrasi olmayan, adı sadece cumhuriyet olan fakat bir takım elit bürolar, polit bürolar tarafından yönetilen ülkelerde bunlar düşünülmüyor, konuşulmuyor bile. Buna örnek vermek gerekirse, yani geçtiğimiz seçimlerde Biden'la Trump arasında seçim yapıldı. Yani e, Amerikan halkının önüne Biden mı Trump mı diye koydular. İşte gittiler Biden'ı seçtiler. Şimdi Biden seçildi, gerçek anlamda buraya hak ederek mi geldi? Hayır, gelmedi. Biden dediğiniz adam demans hastası, ne konuştuğunu unutan, tahminen e, tabi buna dair elimde bir delil yok ama çişini tutamayacak duruma gelmiş bir vatandaş. Ve bugün Amerika Birleşik Devletleri gibi çok büyük bir devleti yönettiği söyleniyor. Fakat aslında yöneten Biden değil. House of Cards dizisini izleyenler varsa görecektir ki bunu daha önce de söyledim size. Hollywood, N B C gibi bir takım medya kuruluşları Amerika'daki egemenlerin, arkadaki elitlerin, oligarkların uygulamaya koymak istediği planları dizi ya da film olarak gündeme sokarlar ve kamuoyunun tepkisini yoklarlar. Amerika'da eskiden başkan seçilebilmek için WASP diye bir kavram vardı. White, beyaz, Anglo-Sakson, A S ve Protestan olması mecburiydi. Bunun henüz daha aksi bir tür başkan seçilmesi hayal bile edilemezken yirmi dört isimli bir dizide siyahi bir başkanı oynattılar ve önce kamuoyunu yokladılar. Bundan birkaç sene önce House of Cards diye bir dizi izledim. House of Cards'da bir Amerikan başkanı seçiliyor. Amerika'nın başkanının eşi çok güçlü, çok kudretli bir kadın ve kadın başkan yardımcılığına yükseliyor ve Amerikan başkanı nasıl oluyorsa hastalığı sebebiyle işi bırakıyor. Amerika'nın ilk kadın başbakanı iktidara geliyor. Allah Allah.
Biden, Kamala Harris, bir de Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi var. Biden ölümün eşiğinde, demansın eşiğinde, demansın eşiğinde değil hatta demans, belki çişini bile tutamayan bir adam, Amerikan başkanı. Ben hala bekliyorum ne zaman sağlık sebebiyle görevi bırakacak ve bir kadın başkan göreve gelecek veya ne zaman ölecek, şanlı bir törenle uğurlanıp Amerika'yı kadınlar yönetmeye başlayacak. Çok basit olarak anlattığım üzere Amerika dahil olmak üzere İngiltere, Almanya aslında gerçek anlamda bir demokrasi yok. Arkada bir takım güç odakları var. Bunların bir kısmı sermaye odakları, bir kısmı askeri odaklar, bir kısmı dini odaklar. Kimi zaman çatışarak, kimi zaman müttefik olarak bizim gibi sıradan insanları düzenli olarak yönetmekte ve nedense o yönetim Türkiye başta olmak üzere dünyada orta sınıfın yok olması, köleleşmesi ve zavallılaşması üzerine kurulu. Yine örnek vermek gerekirse bu elit arkadaşlar Davos'ta şurada burada toplantı yaparlar, ne kadar çevreci olduklarını, küresel ısınmayı, sair çevreci meseleleri gündeme getirerek bizim karbon ayak izimizi ölçerler. Fakat bu elit, süper olduğunu iddia eden, çok bilmiş, üstün olduklarını zanneden insanlar bu toplantılara oturup kendi özel uçaklarıyla gelirler. Özel uçaklarından asla taviz vermezler. Bakın bugün Avrupa'da, Amerika'da inekler itlaf ediliyor. Niye efendim? İneklerin osuruğu ve sıçtığı boktan metan gazı üretiliyormuş ve metan gazı karbon salınımı yapıyormuş. Dünyaya zarar veriyormuş. E bir deyyuslar o inekleri öldüreceğinize, bizi et yememeye teşvik edeceğinize siz bir zahmet uçaklarınızı bıraksanıza veya bu arkadaşların tüketimi, bir bu tür elit arkadaşın tüketimi on binlerce insanın, belki yüz binlerce insanın tüketimine denk. Amaç dünyanın kurtarılması değil, dünyanın bu arkadaşların keyfine göre yaşayabileceği yer olarak tutulmasıdır. Çünkü bakarsan bu arkadaşların hiçbirisi ne etinden, ne sütünden, ne keyfinden, ne tüketiminden asla taviz vermezler. Niye? Bunlar elittirler. Bütün kararları onlar verir. Biz zavallı köleler Matrix'in pili gibi kendi iç dünyamıza, kendi çevremize hapsedilip onların bize öngördüğü orta sınıf tuzağı içinde yaşayarak bu arkadaşları besleriz. Türkiye'de de çok bir farkı var mı? Hayır arkadaşlar, Türkiye'de de çok farkı yok. Biz beş senede bir seçime gideriz. Recep Tayyip Erdoğan mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Ondan önce Bülent Ecevit mi? Mesut Yılmaz mı? İşte Erbakan mı? Çiller mi? Demirel mi? Ecevit mi? Önümüze koyulan insanları seçmeye zorlanırız. Fakat benim çok uzun süredir fark ettiğim bir şey var.
Bu işlere kafam ermeye başladığımda on on bir yaşında düşünmeye başladım. Ben on on bir yaşında, on beş yaşındayken siyaset sahnesinde olan profesyonel siyasetçiler, başka ne iş yaptığını bilmediğim ve aslında üretime hiçbir katkısı olmayan ve ülkemize hiçbir katma değeri olmayan siyasi kadrolar emekli oluyor, yerine çocukları geçiyor ve hep bir profesyonel siyasetçi kitlesi var. Ama ve lakin kadrolar değişmiyor. Arkadaşlar maaşlı ne iş yapıyorsun? Siyasetçiyim diyorlar. Şimdi taksimatı uzun tuttuk. Gelelim demokrasi. Bu programımızda bir demokrasi teklifim olacak. Bakalım ne kadar bir şeyleri değiştirmeye gücümüz yetecek. Gücümüz yetmese bile en azından göle maya çalmış oluruz. Ya tutarsa deriz, otururuz, izimiz hiç olmadı YouTube'da kalır. Demokrasiyi değiştirmek için önce demokrasinin çok kısa bir tarihinden başlayalım. Şimdi ilk demokrasi e, denemeleri Antik Yunan'da olmuştur. Atina demokrasisi denir. Polis devletler küçük toplumlar ve küçük nüfusları olduğu için önceleri elit ve aristokratlar tarafından yönetilen polis devletleri ve özellikle Atina daha sonrasında doğrudan katılımcı demokrasiye geçmiştir. Yani halk her türlü yargılama, yasa yapma, kuralları koyma gibi konularda eşit söz hakkı sahibi olarak her şeyde oylamaya katılabiliyor ve doğrudan temsil hakkını kullanabiliyordu. Bundan sonra gelen demokrasi sistemi nispeten demokrat olmakla beraber Roma'nın ilk cumhuriyet dönemidir. Roma'nın ilk cumhuriyet döneminde bugünkü yapılanmaya benzer bir başbakanlık sistemi, bir parlamenter sistem, bir yargılama sistemi, modern toplumun temellerinin atıldığı yer olmuştur. Roma'daki sistem maalesef zaman içinde yozlaşarak bir takım e, katliamlara ve kötü yönetime sahne olmuştur. Denetlenememiştir. İkinci Cumhuriyeti kurmuşlardır, ikiye ayrılmışlardır. Sonra zamanla tarihin karanlığına gömülmüştür. Ancak hala bugün Doğu ve Batı'yı hala Roma ve İstanbul temsil etmektedir. Yani bugünkü batılı demokrasinin temelinde hala Roma demokrasisinin, Latin demokrasisinin e, temelleri yatmaktadır. Akabinde Magna Carta Libertatum dediğimiz İngiltere'nin kralın gönüllü olarak yetkilerini sınırladığı bir anlaşmaya imza atmıştır. Bu yine günümüzün özellikle Anglo-Sakson sisteminin temelini atan demokrasi modelinin ilk denemeleri olup gelişerek devam etmiştir. Fakat Orta Çağ'ın karanlığında önce bir teokrasi egemen olmuştur. Teokrasinin arkasından bütün Avrupa'yı monarşik zorbalar yönetmiştir. Avrupa'daki zorba krallıklardan ve Avrupa'nın o dönem yaşadığı zorluklardan kaçarak Amerika'yı kolonileştiren ve eyalet devletleri kuran insanlar önce birbirleriyle savaşmış, bir iç savaş yaşamış. İç savaşın arkasından da bin yedi yüz seksen yedi yılında Amerikan Anayasası'nı kabul etmiştir. Bu kişilerin devlete karşı hak ve özgürlüklerini teminat ve koruma altına alan ilk anayasal metindir. Akabinde hemen arkasından da Avrupa'daki dikta krallar, zorba krallar bin yedi yüz seksen dokuzdaki Fransız devrimiyle yok edilmiş ve bugünkü anlamdaki ilk demokrasi denemeleri başlamıştır. Bu demokrasinin de sıkıntısı şu olmuştur. Çoğunlukçu demokrasi anlayışıdır. Yani azınlığın hakkını korumayan ve çoğunluğun ne dediğine, çoğunluğu itaat edilen, çoğunluğun kararlarına boyun eğilen demokrasi sistemidir. Size tanıdık geldi mi arkadaşlar? Hani bizim ülkemizde de var ya, benim arkamda yüzde elli halk desteği var deyip de asıp kesen bir liderimiz var ya. İşte çoğunlukçu demokrasi anlayışı budur. Lidere asla laf edemezsiniz, lideri eleştiremezsiniz. Egemenin kuralları nettir. O ne diyorsa odur. O isterse sizin malınızı da alır, canınızı da alır, paranızı da alır. Akabinde bu faşist dikta rejimleri Birinci ve İkinci Dünya Savaşı ve aynı zamanda yaşanan e, global ekonomik krizler Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet vermiştir. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan büyük katliamlar ve yaşanan korkunç acılar neticesinde nispeten daha dengeli demokrasi sistemi gelmiştir. Ama ve lakin beşer şaşar dediğimiz insanoğlunun her zaman gücü kötüye kullanması eğilimi burada da devreye girmiş. Her ne kadar ideal olduğu düşünülen bir demokrasi sistemi kurulsa da o demokrasi sisteminin arkasında yer alan lobi grupları, güç odakları maalesef günümüzde bazen finans yoluyla, bazen çift kutuplu dünya yoluyla, bazen bir takım sosyal bombardımanlarla türlü mühendislik çabası yapmış, bizim gibi orta direği yok eden, köleleştiren ve itaat etmek mecburiyetinde kalan bir sistem haline getirmiş ve artık şu anda demokrasi diye bize satılan palavra tamamen önümüze koyulanın bize ne yiyeceğimizi sormadan iki tane, üç tane seçenek sunup kafamızı kaldırmamıza müsaade etmeden onların arasından seçmemizi mecbur bırakmıştır. Şimdi dünyada uygulanan mevcut demokrasi, demokratik sistemlerin sorunlarını, sorunlarını bir teker teker masaya yatıralım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir seçimler yapılıyor. Demokrasiyi seçim olarak algılıyoruz. Biz normal kimi seçeceğimize karar vermiyoruz.
Önümüze koyulanları seçiyoruz. Ayrıca sistem öyle bir hale gelmiş ki bu bir tek Türkiye'de değil, bütün dünyada bizim vekil olarak seçtiğimiz, ister parlamenter sistem olsun, ister yarı parlamenter olsun, isterse başkanlık sistemi olsun, vekil olarak seçtiğimiz insanlar, bunların arasından çıkan başbakanlar veya başkanlık sistemlerinde başkanlar bize efendi olmaya aday oluyorlar. Yani biz aslında köleler olarak efendimizi seçmek üzere sandığa gidiyoruz. Bakın bugün dünyanın çoğu demokrasisine bakın. Özellikle Türkiye gibi o ülkelere bakın. Yani hanginizin haddi bugün bir bakana, milletvekiline ya da bir başkana, onu boş verin, bir belediye başkanına ağır bir şekilde eleştirebiliyorsunuz. Bugün etrafımda gördüğüm çoğu insan konuşmaktan korkuyor, hakkını aramaktan korkuyor. Çünkü hakkını ararken kaybedeceğine inanmış durumda ve konuştuğu zaman da şiddete uğrayacağını düşünüyor. Tutuklanacağını düşünüyor, polis şiddetine uğrayacağını düşünüyor ve kendisine ve ailesine zarar vereceğini düşünüyor. Bu nedir arkadaşlar? Kölelik sistemidir. Yani biz insanları seçiyoruz ama onları vekil olarak bizim görevlimiz, çalışanımız olarak seçmemiz gereken insanları aslında efendi olmak üzere seçiyoruz. Ve maalesef korkudan da köleliği kabul etmiş durumdayız. Dolayısıyla şu andaki sistemle seçimler, yani başta bir başkan ya da parti başkanı, parti başkanının altında onların şunlar şunlar aday olsun dediği listeleri önümüze koyup ondan sonra biz de şu parti bu parti diye gittiğimiz seçimler tamamen bir zırvalıktan ibarettir. Mevcut demokrasilerin ikinci zırvalığı da eşit temsildir. Yani nasıl eşit temsil? Hani bir zamanlar bir eski manken vardı, Aysun Kayacı. İşte dağdaki çobanla benim oyum bir mi derdi. Hani hoş, Aysun Kayacı'nın güzel olmanın dışında herhangi bir ekstra özelliği yok. Hayata çok bir katma değeri olan bir insan değil ama. Bakın bu ülkede seksen seksen beş milyon olduk e, yanlış bilmiyorsam. seksen beş milyon insanın içinde bu ülkeye katma değeri çok yüksek insanlar var. Örnek veriyorum, şu anda deprem olduğu için gündemde e, Celal Şengör gibi bilim insanları var, e, deprem bilimciler veya e, çok değerli bilim adamları, bilim kadınları var. Çok değerli sanayiciler, üretim yapan, buluşlara imza atan insanlar var. Edebiyatçılar, yazarlar, çizerler var. Çok değerli tıp insanları, doktorlar, değerli avukat, hakim, savcı arkadaşlarımız var. Bu insanlar çok uzun eğitimlerden geçerek ve sürekli üreterek ve sürekli yaratarak bu ülkeye çok ciddi katma değerleri oluyor. Öbür tarafta da dağdaki çoban demek istemiyorum. Çünkü dağdaki çobanın da bu ülkeye katma değeri var. Fakat ben hayatım boyunca büyük şehirlerde yaşadım. Etrafımda göz, gözlemlediğim, yaşadığım şehirlerde hem Ankara hem İstanbul hem de İzmir'de yaşadım. Her üç büyük şehirde çok çok iyi bilirim. Bu şehirlerin yüzde otuzdan fazlası çöptür.
Hiçbir işe yaramayan, sadece tüketen, ciddi anlamda hayata bir katkısı olmayan, varlığıyla yokluğu herhangi bir fark yaratmayacak insanlar serisi var. Şimdi bu insanlarla gerçekten katma değeri olan, bu arada lütfen yanlış anlamayın, bir çoban, bir çöpçü, bir çiftçi çok ciddi katma değeri olan insanlardır. Bunları asla üreten, yaratan insan olarak katma değerini azımsamıyorum ve azımsamayın lütfen. Ama gelip de büyük şehirlerde veya küçük şehirlerde hiçbir işe yaramayan, kahvelerden çıkmayan, rakı masalarından, alkolden kafasını kaldırmayan, bir işe yaramayan dünya kadar insan sürüsüyle Aziz Sancar gibi bir bilim adamı eşit oy hakkına sahip olmamalı arkadaşlar. Az önce çok kısaca bir demokrasinin gelişimini ana başlıkları halinde anlattık. Bu demokrasilerin eninde sonunda yozlaşmasının temelinde merkeziyetçi sistemler var. Yani işin özü şu arkadaşlar, beşer şaşıyor ve beşer şaştıkça gücü eline geçirenler yozlaşıyor ve gücü kötüye kullanmaya başlıyor. Bunun için zaman değişiyor, mekan değişiyor, araçlar değişiyor fakat sonuç değişmiyor. Dolayısıyla bizim artık insanlar olarak, dünyanın insanları olarak tek kurtuluş şansımız ve köleleşmeden özgür irademizle Allah'ın bize bahşettiği gibi kendi seçimlerimizi yaparak yaşamamızın temelinde bir tane bir tane çözüm yatmakta. Merkeziyetçi sistemlerin tamamını terk etmek yatmakta. Bunu yapabilmenin teknolojisi iki bin sekiz yılında dünyaya sunuldu. Blockchain sistemi. Blockchain sistemini insanlar Bitcoin gibi, Ethereum gibi kripto paralar olarak algılamakta veya N F T'leri bir takım acayip sanat eserlerine kontrata bağlayarak satılması, pazarlanması olarak algılanmakta. Blockchain sistemi ve Bitcoin aslında merkeziyetçi yapının finans yapılanmasına karşı çok ciddi bir saldırıdır. Ve merkeziyetçi yapının, merkezi hükümetlerin elindeki sınırsız finansa dair karar verme ve yaratabilme gücünü tehdit eden bir metadır. Neden varlık diyorum, meta diyorum? Çünkü sınırlı sayıda üretilmekte. Tabii bunların sınırlı sayıda üretilenlerinden bahsediyorum. Ve üretime belirli koşullara bağlanmakta. Değeri de serbest piyasada belirlenmektedir. Yani herhangi bir kurum, herhangi bir hükümet, herhangi bir merkez bankasının iki dudağının arasında olan varlıklar değiller. Bu yüzden de çıktıklarından bu yana her türlü merkezi yapılanmanın saldırısına maruz kalmasına rağmen özellikle bu yapılanmaya karşı gelen insanların sahiplenmesi sayesinde popüler olmuş, çok ciddi değerlere ulaşmış ve şu an dünyada yaygın olarak kullanılan dünyanın bir gerçeği haline gelmiştir. Aynen altın gibi, aynen gümüş gibi merkeziyetsiz olan kripto paralar da sonsuza kadar var olması tasarlanmış metalardır. Bunu biz bugüne kadar finansla ve bir takım e, merkezi denetimden kaçmak veya varlıklarımızı sınırlı sayıda varlıklara geçirmek üzere kullandığımız ve bildiğimiz varlıklar olsa bile arkasındaki teknoloji farklı bloklar üzerinde varlığı tartışılmayan, müdahale edilemeyecek, müdahale edilmesi mümkün olmayan bir blockchain sistemine dayanmakta ve bu sistem siyasi olarak da uyarlanabilir bir sistemdir. Nasıl uyarlanabilir? Örnek veriyorum, bugün gerek yerel olsun, gerek merkezi olsun birçok karar mekanizmamız var Türkiye Cumhuriyeti'nde. Belediyelerde belediye meclisleri, belediyeye dair kararları ve kuralları koymakta. Ankara'da ise Türkiye Büyük Millet Meclisi kanunları çıkarmakta. Ve bizim oraya vekil olarak gönderdiğimiz ve bize efendilik etmeye talip eden arkadaşlar bir takım güç odakları ne diyorsa onların uğruna çalışmakta. Ben hiçbirisinin bu Türkiye Cumhuriyeti halkının lehine çalıştığını düşünmüyorum. Ve biz şu andaki temsil sisteminde yapabileceğimiz daha iyi bir şey yokken blockchain teknolojisiyle birlikte, biyometrik e, tanımlamalarla birlikte aslında bu sistemi değiştirebilecek bir altyapıya sahibiz. Nasıl sahibiz? Örnek veriyorum, Ankara'da bir kanun tartışılmakta. Ve bu kanun geneli ilgilendiren bir kanun. Normalde bazı koşullar altında referanduma gidilebiliyor. Referanduma gitmek yerine, referandum pahalı, uzun ve sıkıntılı bir süreç. Biz Ankara'ya hiç vekil göndermesek, oturup cep telefonlarına tanımlayabileceğimiz biyometrik tanımlamalarla ve blockchain üzerinde dışarıdan müdahale edilemeyecek bir yazılım sistemiyle oturup bu kanunlara, bizi ilgilendirenlere evimizden müdahale etsek nasıl olur? Böylece tekrar doğrudan katılımcı demokrasiye geçme şansımız olur. Bu arada vatandaşları yatay ve dikey olarak sınıflandırabilir. Farklı zümrelere, farklı meslek gruplarına, farklı özelliklere ayırabilerek kendilerini ilgilendiren konularda daha etkin olmalarını sağlayabiliriz. Örnek veriyorum, sağlık sistemini ilgilendiren bir kanun teklifi veya bir mevzuat teklifinde doktorları, hemşireleri, hasta bakıcıları, sağlık çalışanlarını daha aktif hale getirirken yine vatandaşı da ilgilendirdiği için vatandaşın katılımını, normal sıradan bir vatandaşın katılımını düşürerek belirli bir skorlama sistemiyle karar mekanizmasında karara Doğrudan ilgi duyan ve kararın direkt odağında olan insanları karar mekanizmasına daha etkin hale getirebiliriz. Yine örnek vermek gerekirse bir e, harita sistemiyle alakalı yapılacak bir değişiklik sanat yönetmenini, bir görüntü yönetmenini hiç ilgilendirmediği için çok düşük bir skorla katılım yapabilir veya katılım yapmayabilir. Fakat bir harita mühendisine veya bir belediye çalışanına veya tapu sahibi bir vatandaşı çok daha fazla ilgilendiği için kendisiyle alakalı konuda çok daha fazla söz sahibi olabilir. Bunu makro ve mikro bazda da alabiliriz. Yani benim mahallemi ilgilendiren, benim sokağımı ilgilendiren veya benim ilimi, ilçemi ilgilendiren kararlarda ben doğrudan söz sahibi olabilecekken beni hiç ilgilendirmeyen Trabzon'un dağındaki konuyla alakalı veya Ankara'nın ortasındaki bir konuyla alakalı mevzuda hiç oy sahibi, hiç söz hakkı olmayacağım. Ve böylece insanlar kendi yarattıkları, kendi yaşadıkları çevreyi kendi istedikleri gibi ve en önemlisi kendilerine layık olan şekilde yönetebilecekler. Bizim neye layık olduğumuzu bir kısmı görünürde ama buzdağının arkasında görünmeyen bir şekilde bir takım zümreler bizim neye layık olduğumuza karar vermeyecek. Efendim bugünlük bu kadar. Göle maya çaldık, bir taş attık. Bu basit bir fikir, daha geliştirilecek bir fikir. Ama mevcut teknoloji artık bizim bildiğimiz anlamda işlevsiz kalan bir takım zümrelere bizi köleleştiren yönetim sistemlerini değiştirmeye müsait hale geldi. Ve artık bu teknolojileri, blockchain teknolojisini finansal eksende veya N F T gibi eğlenceli konular, oyun coinleri veya metaverse gibi oyun evrenlerindeki bir takım gayrimenkul alım satımı, sanal gayrimenkul alım satımı şeklinde değil, gerçekten gerçek hayata uygulanabilir bir şekilde tartışmanın vakti geldi de geçiyor. Hepinize selamlar. Abone olmayı unutmayalım, beğenelim ve konuyla alakalı özellikle görüşlerinizi yorum olarak bırakalım lütfen.